Kim düşer lan bu tuzağa? Lan! Tuzağa düştü lan herif. Selam arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta kapılı tuzak yapmayı göstereceğim. Çok basit bir yöntem var. Bunlar bitmiş hali. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu şekilde içine girdiğinizde sizi hapsedecek ve hiçbir şekilde çıkamayacaksınız. Daha doğrusu siz değil, düşmanlarınız. Onların kapı açma yeteneği olmadığı için içeride hapis olarak kalacaklar. Öncelikle bir tane ahşap basamak, tetikleyici basamak koyuyoruz ortaya. Hemen soluna menteşeler iç kısma gelecek şekilde kapıyı koyuyoruz. Menteşeler iç kısma doğru gelecek. Onun hemen öbür tarafına gene aynı menteşeler iç kısma gelecek şekilde koyuyoruz. Bir tane de bu köşesine. Yani her köşeye bir kapı, menteşeler içeride olacak şekilde. Bu köşeye de bir tane koyduk. Böyle içine girdiği zaman düşman içeride hapis kalsın diye. Bu şekilde. Şimdi üstüne de üstten de zıplayıp kurtulamaması için iki tane şuraya herhangi bir şey koyalım. Bir tane de yarım basamak. Herhangi bir yarım bir basamak koyalım. Sonra şunları kıralım. Basamağımızı geri koyalım. Tetikleyici basamağımızı. Evet, tuzağımız hazır. Bu kadar basit. İçine giren düşman zıplasa bile çıkamayacak. Kapı açma yeteneği olmadığı için düşmanın içinden çıkamayacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen bir örnek daha göstereyim size. Hızlı bir şekilde. Ortaya bir tane basamağı koyduk. Hemen menteşe içe bakacak şekilde kapımızı koyduk köşeye. Bu köşeye de bir tane koyduk. Aynı şekilde bu köşeye de. Bu köşeye de bir tane koyduk. Evet. Hepsinin menteşeleri içeriye bakıyor gördüğünüz gibi. İçine giren direkt hapsoluyor içeride. Tetikleyici basamağı kırıyoruz. Herhangi bir kutucuk koyuyoruz iki tane. Ondan sonra yarım basamağı koyuyoruz. Ondan sonra onları kırıp tetikleyici basamağı tam ortaya koyuyoruz ve hazır. Bu kadar basit arkadaşlar.
Evet, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.